Kim var? İlaydacığım.
Merhaba Öykü Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi, her şey yolunda mı?
Yolunda.
Güzel. Yine yan yana oturuyorsunuz.
Arkadaşız.
Ha, öyle tatlı.
Hı hı.
Merhaba Öykü.
Peki. Hadi geçelim.
Ne oynayacağız?
Eğlenceli bir şey oynayacağız.
Ay, çok severim oyun oynamayı.
Çok eğlenceli. Çiftlerle başlayalım istiyorum. Mert Buse, hadi bakalım gelin.
Bak bir.
Ha gel.
Oh. Tamam.
Devam. Anlat sonra.
Heh.
Çok ses var. Ben hiçbir şey duymuyorum. Rock çalıyor bir de anlamıyorum bir şey.
Belli oluyor.
Evet, süren başladı. Başla. Başla Buse, başladı.
Nos. Nos.
Soğuk.
Nos.
Çok.
Nostalji. Nostalji.
Çok seksi.
Nostalji. Nos.
Çüş.
<laughs> Geçelim mi? Pas yok mu?
Devam gel peki. Öyle çok değiştirmeyin ama.
Poligon.
Poligon.
Yes.
Gel bakalım.
Anatomi.
Antro ne?
Ana. Ana.
Anaokulu.
Ana. Ana.
Ana.
Ana. Tomi.
Anatomi.
Yes. Aa. <laughs> Yatak.
seksen.
Yatak.
Diğerini söyleyemem.
Yatak. Yatak. Yatak.
Yasak.
Yatak.
Kart.
Yatak. Yatak odası.
Böyle yaparsan anlamam ki.
Yatak odası. Yatak odası.
otuz beş tane söyledin, hangisi?
Boş ver ya, anlamadı. Hovarda.
Hovarda.
Yes.
<laughs> Bak nasıl hemen bildi.
Nasıl bilir kendisi?
Bana da sallama iki dakikada dur ki ya Allah Allah.
Cüm, cümbüş.
Bence de duyuyorsun.
Cümbüş.
Susmuş.
Cümbüş. Cümbüş. Cüm.
Sürpriz.
Cüm.
Sup.
Cümbüş ya. Of. Ay keş, kesiş miydi o?
Keşiş.
Keşişi.
Çabuk anlat, başım işte.
Keşiş.
Ekşi.
K.
Y.
K.
Y.
K.
S.
Ay, ne diyorum? K. K. Keşiş.
Değişik.
Şiş.
Çilingir anahtar ne?
İşaret yapma öyle.
Merdane.
Dershane.
Merdane.
Mersane ne ya?
Merdane. Mer.
Merdane.
Yes. Marpuç. Ay asla anlamayacak. Mar. Mar.
Baskı.
Mar.
Süre bitti.
Marpuş.
Süre bitti.
Maymun.
Bitti bitti.
Ama kaç tane yaptık?
Aa, çok.
Neyse aşkım yine iyiydin.
Skor alayım.
Buraya gel anlarsın.
Mesela ilgi alanın olunca hemen bildim o barda falan.
Dört tane bilmişsiniz arkadaşlar.
Evet evet.
İyiydi yani.
Peki Murat Yeliz. Hadi.